Merhaba arkadaşlar. Üçüncü ünitemizle ilgili olan ikinci derste sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde ben sizlere bir peygamber tanıyorum başlığı altında Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını aktarmaya çalışacağım. Peşinden de Asr suresi ve anlamını öğrenmiş bulunacağız inşallah. Hz. Yusuf Aleyhisselam arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmekte olan 25 tane peygamberden biridir. Onun hayatını anlatan kıssa Kur'an-ı Kerim'de kıssaların en güzeli olarak isimlendirilmektedir arkadaşlar. Hz. Yusuf Aleyhisselam Hz. Yakup'un 12 oğlundan biridir. Hz. Yusuf'un annesi kardeşi Bünyamin'i doğururken vefat etmiştir. Bu sebeple Yusuf Aleyhisselam ve Bünyamin öksüz olarak büyümüşlerdir. Anne sevgisinden mahrum kalan bu iki kardeş babaları Hazreti Yakup tarafından daha fazla ilgi görmüşlerdir ve daha fazla babaları tarafından sevilmişlerdir arkadaşlar. Ancak Hazreti Yusuf'un ağabeyleri babalarının Hazreti Yusuf'a olan bu ilgisini kıskanmaya başlamışlardır. Ve zamanla bu kıskançlık nefrete dönüşmüştür arkadaşlar. Yusuf Suresi 4. Ve 5. ayetleri sizlere aktarmaya çalışacağım konuyla ilgili. Bir sabah Yusuf babasına, babacığım gerçekten ben rüyada 11 yıldız, güneşi ve ayı gördüm. Gördüm ki onlar bana boyun eğiyorlardı diyerek rüyasını babasına anlatmıştır arkadaşlar. Babası da buna karşılık olarak yavrucuğum dedi. Rüyanı sakın kardeşlerine anlatma. Sonra sana bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insana apaçık bir düşmandır diyerek Yusuf'a nasihatte bulunmuştur arkadaşlar. Zaman geçtikçe büyük kardeşlerin Hazreti Yusuf'a düşmanlıkları daha da artmıştır. Onu öldürmek istemişlerdir arkadaşlar. Bu arzularını yerine getirebilmek için ağabeyleri babalarından gezmeye gitmek bahanesiyle izin alarak Hazreti Yusuf'u kırlara götürdüler ve onu bir kuyuya attılar. Tabi önce Hazreti Yusuf'u öldürme niyetindeydiler. Tabi aralarında bir anlaşmazlığın olduğu, bazılarının bu öldürme fikrinden vazgeçtiği anlatılmaktadır kaynaklarda. Ve orada Hazreti Yusuf'un kuyuya atılması gerektiği ile ilgili bir karar alınmıştı arkadaşlar. Hazreti Yusuf'u kuyuya atıyorlar. Yusuf Suresi 16. ve 17. ayetleri sizlere aktarmak istiyorum. Akşamüstü ağlayarak babalarına geldiklerinde ey babamız dediler. Biz yarışmak üzere uzaklaştık. Yusuf'u eşyamızın yanında bırakmıştık.
Ne yazık ki onu kurt yemiş fakat biz doğru söyleyenler olsak da sen bize inanmazsın dediler. Ağabeyleri bu ifadeleri kullanmış oldular Yakup Aleyhisselam arkadaşlar. Kardeşler bu yalanlarını ispatlamak istemişlerdi. Tabi bu yalanlarını ispatlayabilmek için de Hazreti Yusuf'un gömleğine sürdükleri uydurma bir kan izini de babalarına göstermişlerdi arkadaşlar. Yusuf suresi 19 ve 20. ayetleri sizlere aktarmak istiyorum. Yusuf Aleyhisselam kuyudayken bir kervan gelmiş, sucularını suya göndermişlerdi. Sucu kovasını kuyuya salınca müjde, müjde diye bağırarak işte bir oğlan demiştir arkadaşlar. Onu alıp bir ticaret malı olarak sakladılar. Kafile Mısır'a vardığında onu değersiz bir pahaya sayılı birkaç dirheme sattılar. Bu ayetler de bize Yusuf Aleyhisselam'ın oradan geçmekte olan bir kervan tarafından bulunduğu, ele geçirildiği ve Mısır'a varıldığında köle pazarında köle olarak satıldığını anlatmaktadır bu ayetler arkadaşlar. Varlıklı bir adam Hazreti Yusuf'u köle olarak satın almış ve onu karısına hediye etmişti. Bu varlıklı adamın eşinin adı Züleyha'dır arkadaşlar. Kaynaklarda bu şekilde anlatılmaktadır. Böylece Yusuf'un babasından uzaklarda, yani Hazreti Yusuf'un babasından uzaklarda Mısır'daki hayatı da başlamış oluyor. Biraz daha büyüyüp çocukluktan çıkınca Hazreti Yusuf uğradığı bir iftira sonucunda zindana atılmıştır. Tabii ki de bu iftirayı arkadaşlar sizin de bildiğiniz üzere Züleyha adındaki bu kadın kendisine atmıştır arkadaşlar. Züleyha Hazreti Yusuf'a çirkin bir teklifte bulunmuştu. Bu teklifi kabul görmeyince Hazreti Yusuf'u zindana atmışlardı arkadaşlar. Fakat tüm zorluklara rağmen hiçbir zaman Allah'a isyan etmemiştir Hazreti Yusuf. Yüce Allah Hazreti Yusuf'a zindandayken peygamberlik görevini veriyor arkadaşlar. Bu ağır sorumlulukla birlikte Hazreti Yusuf arkadaşlar Allah'tan aldığı vahiyleri zindandaki arkadaşlarına anlatmaya başlamıştı. Hazreti Yusuf arkadaşlar kendisinden önceki peygamberlerde ve sonraki peygamberlerde de olduğu gibi kendisine Allah tarafından bir mucize elbette ki verilmiştir. Mucizeler peygamberlerin peygamberliklerini ispatlayabilmeleri için kendilerine verilir arkadaşlar. Hazreti Yusuf'a verilen mucize de onun rüyaları yorumlayabilme kabiliyetiydi arkadaşlar. Zindandaki arkadaşları gördükleri rüyalarını Yusuf Aleyhisselam'a anlatmışlardır. Yusuf Aleyhisselam da rüyaları yorumlarken söylediği gibi çıktığına da şahit olmuşlardır arkadaşlar. Bir gün Mısır'ın hükümdarı rüyasında, o dönemde Mısır'da bulunan hükümdar bir rüya görüyor ve rüyasında 7 zayıf ineğin 7 semiz ineği yediğini ve 7 yeşil başakla 7 kuru başak görüyor arkadaşlar.
Sarayın bilginleri dahi hiç kimse bu rüyayı yorumlayamıyor. Yani hükümdarın bu rüyasını sarayında bulunan bilginler de dahil olmak üzere hiç kimse bu rüyayı yorumlayamıyor. Hazreti Yusuf'un çok iyi rüya yorumladığını duyan Mısır'ın bu hükümdarı gördüğü rüyayı anlatması ve yorumunu öğrenmesi için bir görevliyi Hazreti Yusuf'un yanına göndermiştir. Hazreti Yusuf 7 sene bolluk Hazreti Yusuf rüyayı yorumlarken 7 sene bolluğun olacağını, peşinden gelen 7 senenin de ise kıtlıkla geçeceğini ifade etmiştir hükümdara. Bu yorumu hükümdar çok beğenmiştir. Hazreti Yusuf'a da devlet hazinesinin sorumluluğunu teklif etmiştir arkadaşlar. Ancak Yusuf Aleyhisselam kendisine atılan iftira açığa çıkmadan görevi kabul etmeyeceğini bildirmiştir. İftiracı suçunu itiraf edince hazinenin sorumluluğunu kabul etmiştir Hazreti Yusuf ve bolluk yıllarında bütün ambarları buğdayla doldurmuştur. Hazreti Yusuf kıtlık yılları gelince de oradan halka dağıtmaya başlamıştır. Kıtlık Hazreti Yusuf'un babasının memleketi olan Kenan diyarını da elbette ki etkilemişti. Hazreti Yusuf'un arkadaşlar ağabeyleri Mısır'da bir devlet görevlisinin yoksul halka erzak dağıttığı haberini duymuşlardı. Bu nedenle buğday almak için iki kere Kenan ilinden Mısır'a gelmişlerdi. Hazreti Yusuf onları tanımıştı ama onlar kardeşlerini tanımamışlardı arkadaşlar. Kendini ağabeylerine tanıtınca Hazreti Yusuf yıllar önce yaptıklarından büyük utanç duymuşlardır. Hazreti Yusuf aleyhisselam onları affettiğini söyleyerek ailesinin tamamını Mısır'a davet etmiştir arkadaşlar. Hazreti Yusuf hayatı boyunca yaşamış olduğu zorluklara karşı üstün bir ahlak örneği sergilemiştir. Kardeşlerinin kendisine yaptığı kötülükleri affetmiştir. Karşılaşmış olduğu zorluklara sabretmiştir. Allah'a da güvenmiştir arkadaşlar. Evet, bu kıssadan çıkarılabilecek birkaç mesajı sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasından almamız gereken mesajlar şunlardır. 1. Hayatımız boyunca iffetimize ve namusumuza dikkat etmemiz ve korumamız gerektiği mesajı çıkarılabilir. 2. Geleceğe yönelik olarak önlemlerimizi ve tedbirlerimizi almamız gerektiğiyle ilgili bir mesajı çıkarabiliriz.
Üçüncü olarak da arkadaşlar kişinin ne olursa olsun affedici ve bağışlayıcı olması gerektiğini bilmeli ve karşısındaki bireyleri mümkün oldukça affedici özelliğe sahip olması gerektiğini de bilmelidir arkadaşlar. Evet, Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası burada bitmiştir. Hemen bir sure tanıyorum. Asr suresi ve anlamına geçiyorum arkadaşlar. Asır kelime itibariyle arkadaşlar zaman, çağ, ikindi ve yıl anlamlarına gelmektedir arkadaşlar. Zaman anlamına gelmektedir asır, çağ anlamlarına ve ikindi anlamlarına gelmektedir. Surenin başında zamana yemin edilerek onun insan hayatındaki yerine ve önemine de dikkat çekilmiştir arkadaşlar. Ben surenin Arapçasını sizlere okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Evet arkadaşlar, Arapçası bu şekildeydi. Surenin anlamını aktarayım size. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Yani insan gerçekten zarar içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda yani zararda değillerdir. Bu surenin birinci ayeti arkadaşlar zamana, çağa ve ikindi vakti anlamına gelmekte olan kelime üzerinden hareket etmiştir. Andolsun zamana ki ifadesi kullanılmıştır. Zamana yemin edilmiştir arkadaşlar. İkinci ayette insan gerçekten ziyan içindedir ifadesi vardır bu surede. Yani insanın zarar içinde olduğu belirtilmektedir. Yalnız şunları yapanlar zarar içinde değillerdir. Bunlar istisna demektedir 3. ayette. Hangi insanlar ve hangi davranışlar arkadaşlar? 1. İman edip salih amel işleyenler zarar içinde değillerdir. Yani Allah'ın varlığına, birliğine, onun emrettiklerine, onun göndermiş olduğu ilahi kitaplara, peygamberlere, yani iman esaslarının tamamına iman edenler ve bununla birlikte salih amel işleyenler, güzel davranışta bulunanlar zarar içinde değillerdir demek isteniyor. 2. Birbirlerine hakkı tavsiye edenler. Yani birbirlerine doğruyu, hak olanı ve gerçek olanı tavsiye edenler zarar içinde değildir.
3. Çok önemli bir ifade, birbirlerine sabrı tavsiye edenler ve sabrı gerçekten hayatlarına aktarmaya çalışanlar, insanlara da bu sabır ifadesini aktarmaya ve anlatmaya çalışanlar ve tavsiye edenler zarar içinde olmayacaklarından bahsedilmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. ünitemizin ikinci dersi de burada sona ermiştir. 3. ünitemiz de sona ermiştir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepiniz hayırla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.